Bitlo, kripto varlık platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Nasıl başlık ama? Şirket faaliyetlerini durdurdu. Yatırımcı şokta. Aslında yatırımcının çok haberi yoktur da öyle çok da fazla tuzak bir başlık değil, onu söyleyelim. Hemen başta veriyorum kardeşim. Bizde öyle sonunda yanında öyle bir şey yok ama siz de beğenin artık yani. Millet bak burada fake dolar seksen, dolar yetmiş yedi başlık atıyorlar böyle. Halbuki alakası bile yok. Burada onu da söylüyoruz. En azından bizim başlıklarımız gerçek. Türk Traktör faaliyetlerini durdurma kararı aldı ama kısa süreliğine. Bundaki sebep de bakın açıklamayı direkt okuyalım. Ee, kamuoyuna açıklanan güncel beklentiler doğrultusunda stok planlaması nedeniyle Eylül ayında aralıklı olarak Erenler fabrikamıza dokuz iş gününe kadar ve Ankara fabrikamızda altı iş gününe kadar üretime ara verilecektir. Bakın iş gününden bahsediyoruz. Bayağı bir süre bu arada bir ay içerisinde baktığımızda. Ve diyorlar ki mevcut pazar koşullarının devamı halinde benzer şekilde üretime ara verilebilecek olup konuyla ilgili gelişmeler faaliyet raporumuz aracılığıyla yatırımcıların bilgisine sunulacaktır. Türk Traktör'ün faaliyet raporuna baktım ben. Türk Traktör'ün faaliyet raporunu inceledim. Geçen seneye göre satışlar çok ciddi azalmış. Üretim devam ederken muhtemelen stokları çok fazla arttı ve stokları dengeleyebilmek için, yani stok devri yapılana kadar e, üretim yapmanın bir anlamı yok. Çünkü satış yapamıyorsun. Bu da tabii ki şirket için olumsuz bir durum. Bu sebepten dolayı Türk Traktör faaliyetlerini şimdilik dokuz ve altı iş günü olmak üzere ama ilerleyen dönemlerde belki daha fazla veya daha sık şekilde durdurabilir. Bu da reel sektörün ne durumda olduğunu bizlere açıklıkla gösteriyor. Bunu birçok bilançoda ve faaliyetlerde görebiliyoruz. Borsa ile ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları var. Borsa toparlanıyor ve benzeri gibi durumlar. Allah rızası için ses etmeyin, nazar etmeyin, fazla dillendirmeyin ya, azıcık gidelim. Zaten Eylül ayında cehennemin kapıları aralanacak. Hiç merak etmeyin. Eylül ayı cehennem gibi gelecek. E, yaz aylarında millet tatilde, eyvallah sakin falan ama işte meclis açılacak, bütçe görüşmeleri var, komisyon var, efendime söyleyeyim C H P davaları var, var oğlu var. Ha, bir de yargı tatili mi ne var bir de galiba o bitecek var. Eylül ayı var ya, uh, hareketleniyoruz, merak etmeyin. Enflasyon beklentilerinde azalma var ama yine e, hane halkı yüzde elli dört nokta bir bir sonraki yıla göre bir sonraki yılda enflasyon beklentisi var. Piyasa katılımcılarının yirmi iki nokta sekiz, reel sektörün otuz yedi nokta yedi olarak gerçekleşiyor. Halk hala e, enflasyonun kalıcı olarak düşeceğine inanmıyor. Fatih Karahan'dan da bazı açıklamalar var. Diyor ki Temmuz ayında enflasyon geçici yükseldi. Yani biz buradan şunu anlıyoruz. Yani zaten aslında artık enflasyon hesaplanan bir şey değil, belirlenen bir şey bence Türkiye'de. Öyle diyorlar. Bilmiyorum ben de. Demek ki enflasyon çok kötü gelmeyecek önümüzdeki çarşamba. Bunu da görmüş olduk.
Borsa İstanbul'da sert satışlar var. Bugün destek factoring olmasaydı piyasa daha da aşağıya gelecekti. Muhtemelen destek factoring, Efor Çay gibi e, Tera'nın sevdiği, hoşlandığı veya manipüle tırnak içerisinde öyle diyorlar. Manipüle ettiği e, öyle diyorlar. Ben de öyle duyuyorum yani iddiaya göre. İddia bunlar. E, hisseler olmasaydı Borsa İstanbul daha da sert düşecekti. Bu sabah ben katıl topluluğuna saat dokuz küsürde zaten yazdım. Hani bugün yüzde yetmiş ihtimalle bugün geliyor diye. Çünkü momentum bayağı azalmıştı. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman dört saatlik grafikte momentuma bakacak olursak momentum bayağı azalmıştı. Bayağı geri çekilme vardı. Hani zorlanıyordu artık, son demlerindeydi. Nereye kadar geri çekilebilir? on bir bin seksen dört veya tarihi zirvemiz olan, tarihi zirve olarak gördüğümüz on bir bin iki yüz elli altı. on bir bin iki yüz elli altı ilk destek seviyemizdir. Yani sağlam olarak böyle düzeltmenin tamamlanabileceği dediğimiz ama iyi gitti piyasa. Bence şöyle bir on bir bin seksen dörtlere kadar geri çekilip oradan dönerse çok sağlıklı bir düzeltme olmuş olur. Gün olarak ise önümüzdeki çarşamba günü enflasyon verisinin iyi gelmesiyle beraber düzeltmenin bitebileceğini düşünüyorum. Ben bugün yine endekste short işlemimi açtım sabahtan. Yani piyasa, spot piyasa açılmadan vadeli de açtım. Ee, ama bunu dediğim gibi çok uzun tutmayacağım. Zaten bugün çarşambayı bitirdik. Perşembe, cuma, hafta sonunda da muhtemelen o kontratla girerim. Ama dediğim gibi bu kontrat öyle kar etme amaçlı bir kontrat değil. Riskleri azaltma yönlü kontrat. Yani spot piyasada varlıklarımı satacağıma e, gidip de V I O P tarafında kontrat açıyorum. Böylelikle kendimi hedge etmiş oluyorum. Bitcoin ve kripto paralar tarafına baktığım zaman Bitcoin kritik bir seviyede şu an. E, bugün itibariyle özellikle tam olarak bu seviye, yani neresi söyleyelim, on bir bin, yüz on bir bin dokuz yüz altmış yedi, yüz on iki bin seviyesi üzerinde kapanışlar yaparsa Bitcoin iyi ama kapanışlar yapamaz, geri çekilirse burada sanki bir düşüş hareketi meydana gelebilir gibi görünüyor. Çünkü önemli bir desteği yüz on iki bin seviyesi. Daha önce buraya temas edip tepki almıştı ama aynı bölgeden tekrardan e, düşüş hareketi yaşandı. Bugün şu an itibariyle kısmi pozitif ama yüz on iki binin üzerinde kalması ve günlük kapanış yapması gerekiyor. Kripto paralar tarafını değerlendirdiğimiz zaman Bitcoin'in artık hakimiyeti bitiyor. Yani Bitcoin dominansına baktığımız zaman ise dominans tarafında da bir gelişme yok. Dominans tarafı da aşağıya doğru çekiliyor. Ve Amerika'da belli ki faiz indirimleri olacak. Amerika'da faiz indirimleri olacak ise bu Ethereum başta, Ethereum'un amiral gemiliğiyle başlayan, ki Ethereum'da Bitcoin'e göre daha pozitif bir grafik söz konusu. Ethereum'un amiral gemisi olduğu bir rally başlar. Ama bu rally daha da sertleşebilip her altcoin'de değil ama belli başlı altcoin'lerde güzel hareketler görmemize sebep olabilir. Bu tarafta baktığımız zaman E T F'ler tarafında, yani fonlar tarafında da artık Ethereum fonlarının hakimiyetinin öne çıktığını görüyoruz. Ve altcoin sezon indeksi, yani altcoin'lerin Bitcoin'e karşı gücü kırk beş seviyelerine geldi. Yani ortalama bir seviyede yetmiş beşin üzerinde. Bu da şuradan ölçülüyor. Son doksan gün içerisinde yüz altcoin'in kaçı Bitcoin'e daha, e, Bitcoin'e göre iyi performans sergilemiş? Şu ana kadar kırk beş. Bu yetmiş beşin üzerine geldiği zaman tam bir altcoin sezonu olduğumuzdan bahsedebiliyoruz. Korku endeksi çok da problemli değil bu tarafta baktığımız zaman. Onun haricinde şöyle bir altın gümüş tarafına bakacak olursak ki buralar da önemli. Altın yine daralan üçgeni içerisinde üst bölgelere yaklaşmış durumda. Buradan aşağı çekilme yaparsa alım fırsatı olabilir.
Gümüş tarafındaki çekilme ise bence sonlara doğru geliyor. Gümüş tarafı buradan tekrar yukarı doğru hareket yapabilir. Gümüş tarafında daha pozitif. Altın tarafına baktığımız zaman bu kanalı, bu üçgeni, daralan üçgeni nereye kıracak? Bu çok önemli altın tarafında. İyice fiyat hareketi daraldı. Bir katalizörle birlikte, bir gelişmeyle birlikte bir faiz indirimi olabilir, risklerin patlaması vesaire olabilir ama altında yani kardeşim e, riskler azalırsa faiz iner, faiz inerse altın gider. Riskler artarsa risk arttı, altın gider. Altın gider, altın gider yorum hep geçerli. Nasdaq tarafı artık böyle biraz böyle ekşidi. Dalgalı bir seyir var. Çok da fazla yükselmedi. Özellikle Powell'ın Jackson Hole toplantısından sonra yükseldiği seviyenin üzerine gidemiyor. Yani burada biraz güç kaybediyor gibi görüyor olabiliriz e, Nasdaq tarafını. Özellikle buradan tekrar aşağıya doğru fiyat hareketi verirse tepe yapmış gibi olacak burayı. Bir düzeltmeye gidebilir Nasdaq tarafı ve A B D tarafı. Bu tabii ki gelişmelere de bağlı. Çok dirençli bir şekilde yükseliyordu ama şu anda biraz harekette bozulmalar var gibi görüyoruz. Bit, e, altı şey tarafı, petrol tarafına baktığımız zaman çok net bir görüntü yok. E, net bir görüntü olduğu zaman yorum yaparız. Şu an dalgalı bir görüntü. Ne yukarı gitmek gibi bir niyeti var, ne aşağı düşmek gibi bir niyeti var ama fiyat hareketi özellikle Brent petrolü de aşağıya gelsin ki enflasyon tarafında bizi pozitif etkilesin diyebilirim ve genel piyasaları bu şekilde değerlendirebilirim. Geniş ilişkilerine baktığımızda da yirmi yedisinde S D T Uzay ve Savunma'nın iki buçuk milyon dolarlık bir anlaşması var. yüzde beşe tekabül ediyor. Bir önceki senenin cirosunun oranı. Alves Kablo'da üç yüz on üç milyon T L'lik bir anlaşma var. yüzde dört nokta doksan sekiz. Alves Kablo'da da dün ortak satışı oldu. E, ortak satışın patron satışı değil bakın, ortak satışı oldu. Bugün de ne hikmetse hisse taban oldu. Tera'da hisseye girdi ve bir şekilde hisse taban oldu. A S Çelik Hasır, Ali Ağa Kimya İhtisas ve Orga-, Karma Organize Sanayi Bölgesi'nde e, fabrika yatırımı için bir e, mühendislik şirketiyle anlaşıyor. Kiptaş Mühendislik doksan bir milyon T L bedel sözleşme imzalıyor ve yatırımla ilgili bir a, adım atıyorlar. Bera'nın da Konya Teknoloji, Bera Holding'in Konya Teknoloji Bölgesi'nde M P G e, Makine diye bir alt şirketi var. Bera bir holding olduğu için. Ve bu şirket bir savunma sanayi tarafında bir fabrika kurma, bir yatırım yapma kararı aldı. yüz yirmi dört bin yüz beş metrekare büyüklüğünde taşınmazın bağlı ortaklık M P G Makine adına ön yer tahsisi yapılması bakanlıkça uygun bulundu. Bu da önemli bir gelişme. Türk Telekom, hani şu depremlerde hemen kilitlenen e, telekomünikasyon firmalarından biri. Şirket tarafından toptan seviyede sunulan düzenlemeye tabi hizmetlerin tek seferlik veya aylık ücretlerinin maliyet esaslı olarak her yıl bir Ocak ve bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak şekilde güncellenmesine karar verildi. Yani yılda iki defa güncelleme yapılacak. Bizi yılda iki defa öpecekler. Armada Gıda ekstrüks, ekstrüzyon, affedin ya ne yapayım, bu ne biçim bir şey. Tesis ve yatırımının devreye alınma süreçleri tamamlanmış olup deneme üretimlerinin başlamasıyla tesisin faaliyeti hazır hale getirilmesinden bahsediyorlar. Yatırımın toplam değeri altı nokta bir milyon dolar olarak gerçekleşmiş. Akçansa'ya Rekabet Kurulu e, soruşturma başlatmış. Türk Hava Yolları e, Gine portföyünü genişletmeye devam ediyor. Gine'nin başkenti, <laughs> bu espriyi yapmasam olmazdı. Gine'nin e, başkentine e, Bissau'ya, e, nasıl okunuyor bilmiyorum.
Bissau, Bissau'ya e, uçuşlara başlamışlar, seferlere. Medical Park'ta altmış iki yatak kapasiteli bir hastane almış M L P Sağlık Hizmetleri. Bunu da bu şekilde vermiş olalım diyorum ve bugünkü içeriğin sonuna geliyorum. Akşam Fener'in maçı var. Bakın borsayla ilgili net bir şey söyleyemem ama akşam Fener'in penaltılarda eğleneceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Videoyu biraz erken yüklemeye gayret gösteriyorum o yüzden. Aslında başka bir video çekmiştim. Ee, ama yüklemedim. Ortalık karışık, boşver, gerek yok.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi.
Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenin. Kanala abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yapın. Rica değil emirdir. <laughs> Şaka şaka rica ediyorum. Ee, yaparsanız canınız sağ olsun. Yapmazsanız da ne yapayım, Allah razı olsun. Hadi hepinize iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Bitlo Kripto Varlık Platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.